Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeli paylaşacağım. Ee, şöyle üç rengim var. Bir de beyaz ipim var arkadaşlar. Beyaz ipi e, kenara koydum. Şöyle üç rengim var. Ton olarak birbirine yakın tonlar seçtim ki modelimiz çok fazla gözüksün. Yapımı çok istendi. Tasarım modeli, tasarımı Gamze'nin Renkli Dünyası'na ait. Instagram'dan arama çubuğuna yazıp Gamze'nin Renkli Dünyası yazarsanız arkadaşlar hemen e, arkadaşımızın modelleri çıkıyor. Birbirinden güzel tasarımları mevcut arkadaşlar. Ben de sizlere müsait olduğum zamanlarda anlatmaya çalışacağım. Umarım onunki gibi yapabilirim arkadaşlar. Şöyle hemen uzatmadan renk iplerimin numarasını söyleyelim sizlere. Altın Başak kırk numara. Diğeri Altın Başak yirmi beş numara. Şöyle kenara alıyorum. Diğer ipim de Leylak altı yüz on numara pembe. Ee, bunun yerine, bu tonun yerine de arkadaşlar Altın Başak beş ve altı numarada olur. Şöyle e, diğer beyaz ipim de kar beyaz yabalı. Tülbentim beyaz ipim var. Beyaz olarak yapacağım. Hemen geçelim modelimize. Çok basit arkadaşlar. Alt kısmı sadece sayılar, e, sayıları verince zaten hemen anlayacaksınız. Aa, çok basitmiş diyeceksiniz arkadaşlar. İlk başta bana da hani e, biraz böyle sayıları bilmeyince sıkıntı oluyor böyle modellerde. Şöyle hemen geçelim. E, aralarda üç tane tığ battı yaptım. iki zincirle tığ battı, e, iki zincirle tülbentimin kenarına tığladım ben. Arada üç tane tığ battı kullandım. Şimdi iki kere tığıma doluyorum. Şöyle bir kutucuk bırakıp ikinci kutucuğumun içine şöyle iki, iki, iki çıkartıyorum. Şöyle çıkarttım, bakın görüyorsunuz zaten. Şimdi ilk başta bakın bu kutucuğa yapacağız. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim, hemen buraya girdim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bakın aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört. on dört zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on bir pardon.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. Tekrar yuvamın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi sayıları söyleyeceğim sizlere. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Ve hemen dip kısmına şöyle sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın burada beş tane yuva oluşturdum. Sayıları nasıl onu söyleyeyim ilk önce. on zincir, on iki, on dört, on altı, on sekiz. İkişer ikişer artırarak devam ettik. beş tane yuva oluşturdum bakın. Şöyle görüyorsunuz zaten beş tane yuva oluşturdum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir kutucuk şöyle atlıyorum. iki zincir çekiyorum. Atlıyorum şöyle. iki zincir boyutunda atlıyorum. iki zincir çekiyorum. Atlıyorum. Eğer eliniz sıkıysa arkadaşlar burada üç zincir çekerek üç tane tığ battı yapın. Gevşekse iki zincir çekerek üç tane tığ battı yapın. Şimdi üç tığ battığımızı yaptıktan sonra iki kere tığıma tekrar doluyorum. Bir kutucuk bıraktım ikinci kutucuğuma. iki, iki, iki çıkarttım. Bakın küçük yuvamı oluşturdum. Şimdi on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yuvamın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört. Yuvamın içine batıyorum. Üçüncüsü oldu bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şöyle yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum arkadaşlar. beş tane bakın şu şekilde oluşturdum. Dibine hemen sık iğnenizi yapıyorsunuz. bir, iki zincir çektim. Bir sonrakine girdim. iki zincir çektim. Şöyle girdim. iki zincir çektim. Şöyle girdim. üç tane tığ battı yaptım. Bakın şu şekilde üç tane tığ battı yaptım. beş tane yuva oluştu arkadaşlar. Şimdi üstüne geçeceğim.
Aynı şekilde devam ediyorsunuz. bir, iki, üç tane ara koydum. Tığ battı arası koydum. Sonra üstüne geçeceğim. Şöyle diğer rengimi alıyorum şimdi. Aynı devam ediyorsunuz. Bu şekilde on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane. on sekiz zincir olana kadar arttırmayı devam edeceksiniz. Şimdi sizlere başladığım yerden, ilk siz nereden başlayacaksınız onu göstereceğim. Şurada üç tane tığ battı bırakmıştım. Bakın görüyorsunuz zaten şu şekilde. Şimdi şuraya batıyorum. Şu şekilde girdim. bir, iki, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ben e, bu kısmı yaptığım için hemen buradaki yere batıyorum. Ortadaki yani tığ battığımıza battım. üç zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. üç kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Tepeye giriyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine bir, iki, üç kere de çıkarttım. Arada zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir sonrakine girdim. bir, iki, üç kere de çıkarttım. Şimdi son kısımda şuraya son trabzanımın içine üç tane beş zincirli pırpır yapacağım. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya bakın. Son trabzanımın içine bir, iki, üç, beş. Son trabzanımın içine şöyle bakın, yakın çekimde göstereyim. Her yuva arasına bir tane trabzan üstü pırpır yaptım. Son trabzanımın içine de üç tane beş zincirli pırpır yaptım. Şimdi ara kısmında uzun olan yerde on zincir çekiyorum. Eliniz gevşekse sekiz yedi tane çekebilirsiniz bu kısımda. Ben on tane çekeceğim. Sıkı yaptım biraz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Ortadaki yuvanın içine yani üç tane tığ battı yapmıştım. Ortadaki tığ battımızın içine batıyorum. Şimdi geçiş esnasında bir, iki, üç zincir. Bir kere tığıma doladım. on zincirli yuvamın içine bir kere bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. beş zincir çekiyorum.
Tekrardan batıyorum. Bir kere tığıma doladım. İkinci yuvamın içine battım. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, beş. Tepeye battım. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye batıyorum. Bir kere tığıma doladım. Son yuvamın içine bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş. Tepeye battım. bir, iki, üç, dört, beş. Yuvamın içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. bir, iki. Tam ortadakine batıyorum. Şu şekilde. Şimdi devam ediyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde. Bir tane de anlatmayacağım. Ben hemen ütüleyip şu çakmamla şu kısmı yakıp geliyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde ütüledim. Bakın görüyorsunuz zaten böyle modeller gerçekten çok güzel. Ütülendiği zaman da çok güzel duruyor. Arkadaşımız bu şekilde üç tane farklı renk ipte, üç tanesi farklı renk, üç tanesi de farklı renk olmak üzere bu şekilde yapmıştı. Ben de böyle pembe tonlarını kullanarak sizlere anlatmak istedim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Net anlattığımı düşünüyorum ama anlamayan arkadaşlarımız olursa yorumlarda yazarsa hemen sayılarını tekrardan verebilirim. Şöyle de tekrardan kısaca anlatayım. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz hep ikişer kat olarak devam edeceğiz. Üstlerine de bir tane üçlü trabzan üstü beş fıstık yapacağız. Şu kenar kısmına da üç tane pırpır yaptığımız zaman oluyor arkadaşlar. Şu uzun kenardaki şu köprüdeki on zincir, kısa kenardaki de üç tane zincirle başlayacaksınız arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Gamze'nin Renkli Dünyası'na şimdiden çok teşekkür ederiz böyle bir model tasarladığı için. Hemen alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.